Ana T V'de herkese iyi akşamlar. Gün sonu programında karşınızdayız. Bugün canlı yayın konuğumuzla Rusya-Ukrayna gerilimini konuşacağız. Konuğumuz eski Hava Kuvvetleri İstihbarat Daire Başkanı Sayın Gürsel Tokmakoğlu. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Hocam nasılsınız?
Gayet iyiyiz. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim hocam. Yayınımıza tekrar hoş geldiniz. Hocam ilk soruyla başlayalım isterseniz. Ee, Rusya-Ukrayna gerilimini nasıl görüyorsunuz?
Evet, bu e, Rusya ile Amerika Birleşik Devletleri'nin arasında bir meseledir. Evvela böyle bakmak gerekiyor. E, çünkü Amerika ve Rusya iki süper güç, işte eski tabirle başat güç olarak e, özellikle Biden yönetimi iki bin yirmi bir itibariyle iş başına gelir gelmez e, daha önce Trump'ın e, yürütmüş olduğu Putin'le iyi ilişkilerini tersine çevirdi. Zaten iki bin on dört yılında e, ilhak edilmiş işte Kırım, Donbas e, meselelerini biliyoruz. Ukrayna meselesi üzerine e, bir e, Biden'ın politikası şekillenmeye başladı. E, burada e, hemen iki bin yirmi birin başlarında ilk seyahatinde Biden G yedi ülkeleriyle, e, NATO'yla ve Avrupa Birliği ülkeleriyle e, ortaklıklarını kurdu. iki bin yirmi birin işte ilk aylarındaki bu hem Brüksel hem Cenevre'de devam eden toplantıların hemen arkasında e, işte Biden'la Putin'in Cenevre'deki karşılaşması, yani orada bir zirvenin meydana gelmesi hadisesi var. E, zaten Biden e, çok ağır sözler söylüyordu Putin hakkında. Katil falan demişti yanlış hatırlamıyorsam.
Evet hocam.
E, yani durumu, geleceği e, hususu o dört buçuk saat süren zirve sonunda belliydi. E, burada Amerika ile Rusya'nın ne işi vardır diye bakarsak son Blinken'la Lavrov'un Cenevre'de yine yapmış oldukları e, toplantıda nüfuz alanları üzerine bir takım konuşmalar oldu. E, her ne kadar bu nüfuz alanları dünya satranç tahtasında kim nereyi kendine müzahir kılacak, nereyi düşman ilan edecek. Yani bir takım gri bölge operasyonlarının çerçeveleyeceği bir konu ise de tabii şimdi burada e, bu konu Ukrayna bağlamında detaylandırılmak üzere birinci konu. İkincisi ise Rusya'nın Avrupa bölgesinde genel güvenlik e, garantileri yazılı belgesi istemesi şekline dönüştürüldü. Tabii burada asıl konu Avrupa'dır. Çünkü Amerika'nın harekat alanı olarak seçtiği yer Avrupa, Doğu Avrupa'dır. Bakın burada Amerika'nın tehdit gördüğü Rusya, seçtiği harekat alanı Doğu Avrupa. Dolayısıyla Avrupa'da yapılacak böyle bir gerginlik tablosu Avrupa ülkelerini, AGİT'i, Avrupa Birliği'nin başat ülkeleri Almanya ve Fransa'yı fazlaca ilgilendiriyor. Ama tablonun dışında gibi görünen Avrupalı İngiltere'nin Amerika yanındaki e, gene çabaları var. Şimdi böyle işte Polonya, Belarus hattı e, yukarıdan Baltık'tan aşağıya doğru gelirseniz Karadeniz'e kadar. Ondan sonra burada bir gerilim var. Ukrayna üzerindeymiş gibi görünse de aslında küresel boyutta bazı e, konuşmacılar da ifade ediyor. Yani bu işi eğer Ukrayna konusunu Amerika halletmezse Çin de Tayvan'ı gider alır, Ukrayna'ya benzetir gibi böyle çok boyutlu bir bakış açısı. Bu bir krizdir. Kriz uzar. Ee, ama sıcaklı çatışmaya, sıcak bir çatışmaya döner mi? İki şekilde ya e, kazara olur diyelim ona. Yani birisi provokasyon yapabilir e, ve o şekilde genişleyebilir. Ki genişlerse nereye gideceği de belli olmaz. Çünkü nükleer kabiliyeti olan ülkelerden işte Soğuk Savaşı, Birinci, İkinci Dünya Savaşı'nı falan hatırlıyoruz ki çok ciddi bir durum var. Ee, ama yine
Hocam ilk tetikleme herhalde Çin-Tayvan arasında olacak bir gerilime çanak mı tutar diyorsunuz? Yani Rusya ile Ukrayna'nın arasındaki durum biraz daha sertleşirse
Yani Çin tabii
Önce Çin ve Tayvan. Evet.
şöyle ifade edeyim. Putin'le e, Biden o Cenevre'deki yapmış olduğu toplantıdan sonra, zirveden sonra bir kez daha e, video konferans yoluyla e, görüştüler. Ve o görüşmenin hemen akabinde e, Putin e, Jinping'le görüştü. Jinping'le görüşmesinin e, sonunda Jinping, biz Avrupa cephesinde yapacağın neyse işte o Ukrayna maddesi üzerine her konuda destekleriz, arkandayız dedi. Ama askeri manada baktığınızda o olay, yani Rusya kendi doğusunu emniyete almış oldu. Ve onun üzerine zaten Sibirya'dan birlikleri Belarus'a doğru kaydırmaya başladı. Daha rahat hareket eder oldu. Ama bu işin bir tarafı. İkinci tarafı sizin sorunuzla alakalı. Ee, yani Amerika ile Rusya'nın ilişkisi hem Atlantik'tedir hem Pasifik'tedir. İki boyuttadır.
Evet hocam.
E, Pasifik'teki boyutta Rusya vardır ama Çin de vardır. Dolayısıyla madem e, Rusya'ya arka çıkan bir Çin var, bunun Avrupa cephesindeki yansıması Çin'i pek enterese etmiyor gibi algılanabilir. Ama Pasifik'te Çin ve Rusya'yı yan yana düşündüğünüzde esas oradaki çıbanbaşı Tayvan e, olarak görüyor Çin tabii. E, o oradaki yönetimi değiştirmek ve e, Çin'e dahil etmek istiyor. Dolayısıyla öyle bir e, perspektifleri var ve bu Amerika'yı sıkıntıya sokar diye yorumlanıyor.
Hocam şunu sormak istiyorum. Ee, dünyanın gözü haftalardır bu bölgede. Ee, bu yeni mi başladı yoksa aslında var olan bir sorun muydu? Gün yüzüne mi yeni çıkmaya başladı? Biz yeni mi görmeye başladık sonuçlarını, sebeplerini?
E şimdi Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği dönemini düşünürsek buraya Kırım bölgesine e, Slav ırkının biraz daha e, genişlediğini söylememiz lazım. Hani e, burada bizim de hakkımız var çünkü e, burada İskitler, Sakalar, ne bileyim böyle bir sürü şey sayarız.
Onlara soracağım hocam.
E, yani Osmanlı İmparatorluğu döneminde bin dört yüzlü yıllarda e, biz işte bazı anlaşmalarla aslına bakarsanız e, Rus Çarlığı ve aslına bakarsanız bir de Almanya var. Yani orada Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun devreye girmesi, onun hemen öncesinde işte Polonya yani Lehistan'ın bölgede olması, Lehistan'ın çekilmesi, e, Cermenlerin gelmesi, onun üzerine işte e, yukarıdan Knezlerden e, Rusların gelmesi, bizim buradaki e, Hun devletinden sonra kurulmuş düzeni değiştiren e, tarihi e, değişiklik zamanları o bin dört yüzlere kadar olan dönem. Yani orada aslında büyük bir Türk nüfusu var haliyle. Tatarlar e, veya işte Bulgaristan'a kadar giderseniz Gagavuzlara kadar. Yani böyle bir coğrafyayı e, çok dağıtmadan söyleyeyim ama Sovyetler Birliği'nde özellikle e, sıcak denizlere inme gibi hani o e, Çar Deli Petro'nun söylediği konu, onların sıcak denizi de aslında Kırım. Yani o bölgelere gidenler iyi bilirler. Orada kaplıcalar, böyle işte senatoryumlar, yazlık evler.
Evet, evet hocam.
Zenginleri hep oraya gelmiş. Yani gidip Kuzey Buz Denizi'nde hava alamıyorlar. Hava almak için Karadeniz kıyılarına geliyorlar. O zaman o hatta Politbüro üyelerinin falan orada böyle yazlıkları, e, bir takım şeyleri var. Burayı sahiplenmişler. Yani sahiplenilen bir Sovyet zamanı olduğunu o yetmiş küsur yıl içerisinde e, Kırım bölgesi. E şimdi Bağımsız Devletler Topluluğu'na geçince Sovyetler dağıldıktan sonra e, hem Karadeniz donanması gitti ortadan. Çünkü Sovmedron deniyor kısaca. E, yani Rusların Karadeniz donanmasının büyük e, liman kapasitesi, e, lojistik altyapısı Ukrayna'da kaldı. Ukrayna'da kaldı. Hemen öbür tarafında da işte Azak'ın o tarafa doğru geldiğiniz zaman böyle yerleşim yerleri de var. E, bu yerleşim yerleri ve Karadeniz donanmasını düşününce ki bir imparatorluk düşünün. Hani imparatorluk tartışmasını yaparım burada İbrahim Bey ama yani gerek yok. Aslında bana göre hanlıktır. Yani e, imparatorluk değildir Sovyet sistemi ama e, tabir olarak hadi kullanalım. O bir imparatorluk gibi düşündüğünüz yapı e, denizi ister. Denizi eğer kendi kontrolünde tutmaz ise oradan saldırılara açıktır demektir. Ve dolayısıyla bu mesele böyle e, yeniden e, Putin zamanında e, dikkate alındı. Dendi ki yani biz bu Ukrayna'yı kaybettik, Kırım'ı kaybettik, yapmayalım böyle. Biz buraları tekrar işte işgal edelim. Yani iki bin on dörtteki mevzu hani şu oldu bu oldu Avrupa meselesidir. Agit de işin içerisinde Normandiya, Minsk görüşmeleri falan böyle bir sürü e, platformlar var ama yani işin tabiatı, geri plandaki akıl o bölgeler bizim de niye verdike döndüler bu sefer.
Evet hocam.
Ondan sonra o bölgelere tekrar işte Rusya gelmiş oldu ama problemli bir saha var. Yani e, işte bu Donetsk'in, e, Lugansk'ın o bölgelerinde e, şu anda böyle iki kilometrelik bir hat var. Oraya insanlar yaya geçiyorlar çamurun içerisinden, mayınlı arazi vesaire. iki bin on dörtten bu yana on üç bin Ukrayna vatandaşı öldü. Hani e, ırklarını, etnisitesini boş verelim. Neticede oranın insanı e, hayatını kaybetti. Böyle bir çatışma zamanı iki bin on dörtten beri vardı. Avrupa ben bu işe bakıyorum dedi. NATO biraz geride durdu. Haliyle NATO ile alakası yoktu o dönemler itibariyle. Ama Avrupa'nın güvenliği boyutunda hep arka planda düşünüldü. Ee, ama Amerika Birleşik Devletleri belki işte bu e, politikaları e, iki bin yirmi birden itibaren tamam artık bu işi çözeceğiz noktaya geldi. Amerika açısından şöyle anlamı var. Yani hem Avrupa'yı meşgul ediyor hem de Rusya'yı burada zayıflatmış oluyor. Yoruyor daha doğrusu. Rusya ne kadar yorulursa kendi çıkarınadır diye bakıyor. E, tabii iş böyle hani yoruyor, caydırıyor gibi kelimeler kullanıyoruz ama yani neticede bir savaş hali var. Yani bu çok ciddi bir konu. Ee, işte iki tane süper güç, güçlü ülke şu anda e, gün be gün asker yığıyor. Bunların hepsi caydırıcılık manasında. Yani vazgeç bundan. Hani böyle bir halat çekme yarışı vardır ya oyun. O oradan çekiyor, oradan çekiyor. Bir yerde ya halat kopar yahut da oyunda bir taraf diğer tarafı çeker. Yani bu buna dönüştü artık güç mücadelesi olarak.
Hocam, e, yanı başımızda e, coğrafi sınırların değişme ihtimali var. Türkiye bölgede nasıl bir plan uyguluyor, kuruyor? E, ayrıca bu kriz bizi nasıl etkiler? Şu anda ve yakın gelecek zamanda.
Şimdi Türkiye burada benim görebildiğim kadarıyla fazla oyunun içerisine girmedi. Yani e, zaten Ukrayna NATO ülkesi değil şu anda. Dolayısıyla NATO'nun bulunduğu e, o beşinci madde, dördüncü madde vardır, hep tartışılır bunlar.
Evet.
beşinci madde de yok. Dolayısıyla Türkiye e, işte yakın zaman içerisinde e, şöyle bakıldı olaya. E, Amerika Birleşik Devletleri Dede Ağaç'a asker yığmaya başladı. Herkes dedi ki Dede Ağacı Amerika geldi, Türkiye'ye karşı bir şey mi yapıyor? Yok öyle bir şey. Yani Amerika'nın yaptığı Dede Ağaç'tan Romanya'ya, Bulgaristan'a ve Ukrayna'ya birlik sevk etti. Biz bir defa yanlış okuduk o dönemi. Hani biz derken ben değil, e, bunu çok dile getirenler oldu. E, böyle bir yanlış okuma oldu. Ama o zamandan bu işin böyle tırmanacağı ve dolayısıyla e, oraya askeri e, lojistiğin gelmesinin bir anlam ifade ettiğini e, bir şekilde biz e, kenarda tuttuk. Birincisi bu. İkincisi, şimdi Ee, biz Karadeniz'de barış olsun. Neticede bizim e, komşularımız bunlar.
Evet hocam.
İstikrar olsun istiyoruz. Yani Bulgaristan, Romanya'da olsa ki bunlar NATO ve A B ülkesi, Ukrayna'da olsa ki şu anda kriz var. Ama Rusya ana ülkedir orada. E Kafkaslara gelin. Orada da işte Transkafkas'ta Gürcistan şu anda Amerika'ya daha sıcak veya Batı'ya daha sıcak bir ülke. Ama Ermenistan'la Azerbaycan çatışmasını işte son olarak zaten hatırlıyoruz. iki bin yirmiden itibaren statüko değişmeye başladı. Yani biz Karadeniz'de barış olsun isterken Avrupa'da aynı şeyi söylüyor, Almanya'da aynı şeyi söylüyor ya, onu da parantez içinde söyleyeyim. Yani <laughs> Ukrayna yüzünden dünya savaşı çıkmasın, bir halledelim şu işi diyorlar. Yani bırakın bu kadar germeyin diyorlar. Zaman içerisinde bunları düzeltiriz diyorlar. Ya biz de şu anda bir fonksiyon olarak e, komşuluk hakkını kullanarak bir şey yapıyoruz. Bu iyi niyet. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki mesela işte üç ülke Ukrayna, Rusya, Türkiye oturalım biz bir görüşelim. Ha bu olur mu olmaz.
Hocam tam hocam tam da bunu soracaktım. Türkiye arabulucu rolünü nasıl yönetir? Yani etkin olur muyuz gerçekten o bölgede?
Ya yani şimdi Amerika ile Rusya'nın savaş yaptığı bir noktada İbrahim Bey, Türkiye'nin böyle bir hususa e, girmesi bölgesel anlam ifade ediyor. Küresel değil. Yani biz bölge huzuru, güveni için görevimizi yapmış oluyoruz.
Evet.
Aslında e, buradaki fonksiyonumuz bizim. E, biz işte bu fikirdeyiz. Biz burada diyoruz. E, bana sorarsanız ben bu taraftayım demek manasına geliyor. Ama bu işler mi diye soruyorsanız ben bunu birkaç defa dile getirdim. Fakat e, e, tabii yani akıbetini de düşünebiliyorum. Eğer ki bu konuya Avrupa Birliği ülkelerinden bir veya birkaçı, evet Türkiye'ye gidin arabuluculuğunu kabul edin derse bu bir anlam taşır dedim ben. Çünkü tek başına bu Türkiye'nin meselesi olarak veya Karadeniz'in meselesi değil. Amerika ile e, Rusya'nın meselesi. Şimdi burada bizim ne öneriyor olmamız lazım? Kavga etmeyin desek biz Minsk'te değiliz.
Evet hocam.
Normandiya'da değiliz. Yani anlaşmalar veya problem çözücü makamlar olarak. E, onlar zaten var şu anda. E, peki bizim burada yaptırım gücümüz ne olabilir? E, sadece iyi niyet, temenni. Ve bunu da yaptık mı yaptık. Bu olması gerekiyordu. Fazla da pek bir şey beklemiyorum ama neticede biz burada bir komşuluk ilişkisi bakımından e, tarafımızı göstermek bakımından bir hamle yapmış olduk.
Hocam başından beri de söylediğiniz ama birkaç daha böyle net spesifik örnekle Amerika'nın buradaki tutumunu nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri yani böyle çok ağdalı laflarla emperyalisttir falandır, feşmekendir bunları söylüyoruz ama yani e, Amerika böyle bir ülke.
Evet.
Şimdi o uzakta e, icra ettiği savaşın adı tam spektrumlu savaş deniyor buna. Kitabi J P üç sıfır diye böyle bir talimnameleri var. Açın <laughs> o talimnameyi, birebir uyguluyor şu anda. Kaybettiği bir şey yok. Dünyayı e, sürplase yapıyor burada bir şekilde e, kendine göre oyununu oynuyor. Böyle bakıyorsunuz olaya Amerika açısından. Hani bir Amerikalı senatör falan olun böyle konuşurken ya işte özgürlük, demokrasi arkadaş biz de bundan yanayız. İşte Ukrayna kendi geleceğini tayin hakkına sahip değil mi falan dersiniz, olur biter. Bu politikadır.
Evet.
Ama şimdi sizin plase ettiğiniz buradaki olay e, Rusya. Yani dünyanın diğer devlerinden bir tanesi. E şimdi bu ne kadar müsaade eder buna? Çünkü e, Küba krizinde malum e, Rusya o zaman orasını e, plase ettiği zaman e, cıngar çıkardılar Kennedy zamanında baktığınızda. E şimdi aynı şey Ukrayna'da oluyor. Dolayısıyla e, bunlara böyle büyük ülkeler pek e, imkan vermemeye çalışırlar. Hele hele Avrupa zaten çok canı yanmış bir Avrupa. Şimdi Amerika'nın tabii burada e, durumunu ben ifade ettim. Yani e, burada Amerika başka bir konudur. Yani bu, bu e, tamamen farklı. Fakat burada söylediği şey şu. E, ben diyor dünyada nüfuz alanlarını konuşmam diyor. Mesela Lavrov Blinken görüşmesinde geçti. Halbuki tam da onu konuşuyor ama konuşmam diyor.
Evet hocam.
Bakın bu çok önemli bir hadisedir. Ben sadece Ukrayna'yı konuşurum diyor. Yani kafasında küresel çıkarları var ama olayı Ukrayna üzerinden çözerim diyor. Tam tersi Rusya ne yapıyor? Nüfuz alanlarını önce bir konuşalım diyor. Sonra Ukrayna'ya geliriz diyor. Bu insanların kafasını karıştırıyor olabilir. Onun için önemsiyorum. Yani buradaki yaklaşımlar e, Amerika ile Rusya arasında nüfuz alanları. Ben ilk cümlelerimde de bunu söylemiştim. E, bir hatta Blinken dedi ki yani biz dedi Ukrayna'yı konuşuyorduk dedi. Sanki bir iş toplantısı yapıyoruz'a çevirdi Lavrov dedi. Yani böyle hani al gülüm ver gülüm vaziyeti. Şimdi dünyayı böyle satranç tahtası gibi görüp de burası senin burası benime çevirirseniz o zaman durum çok net İbrahim Bey. Yani burada e, evet nüfuz alanlarında çatışmalar ve bir takım pazarlıklar dönüyor ki işte Ukrayna şimdi sıcak noktalardan bir tanesi.
Hocam, e, sizin de müsaadenizle son sorumu sormak istiyorum. E, son olarak kısa vadede mesela yarın bölgeyi ne bekliyor? Biz ne olursa şaşırmayız. Neyi beklemeliyiz?
Şimdi provokasyon olmasın. Kimse istemesin bunu.
Evet.
Ben dahil kimse istemesin bir defa. Yani bu burada e, olur ya hani e, Orta Afrika'dan birini getirirsiniz veya işte hani çokça bildiğimiz e, teröristler vardır, D H M H getirirsiniz, bir şeyler e, planlarsınız.
<laughs>
Hani bunlar olmasın. Yani böyle bir tarafa koyalım bu işi. Ama burada bir kriz var. E, şimdi Ukrayna e, bak batıya yaklaştı, daha da yaklaşsın isteniyor. Ee, Rusya ise Ukrayna'daki mevcut yönetimi değiştirmek istiyor. Başarır, başaramaz. Şimdi bir potansiyel varsa da Amerika, hani biz görünürde e, yığılan askeri kabiliyetleri görüyoruz orada ama içeride de büyük bir e, böyle nüfuz mücadeleleri oluyor. Herkes para dağıtıyor. Sen benden ol, sana şu kadar para gibisinden. Şimdi böyle büyük nüfuz mücadelesinin olduğu Ukrayna alanında insanların gerçekten itidalli olması gerekiyor. Yani evvela barışı onlar isteyecekler. Yani burada şimdi Zelenski e, tamamen artık Batı tarafında yer almaklı tarafını göstermiş oldu. E, ama neticede Batı'ya yaklaşmış gibi olan şu Ukrayna meselesinde e, şu anda Avrupa diyor ki biraz bir nefeslenelim, yani bunu bir, bir, bir düşünelim diyor. Biz de aslında böyle düşünmemiz lazım. Yani biraz daha temponun azalması lazım. Ee, ama Rusya yoruluyor. Rusya hem askeri bakımdan yoruluyor, hem işte e, petrol fiyatlarından dolayı yoruluyor, hem rublesinin değer düşüyor, yoruluyor.
Evet hocam.
E, ama ne olur yani Rusya böyle bir hayata alışkın insan e, kitlesi veya yönetim, oligarkların yönettiği bir düzen. Onlar böyle şeylere alışıklar, e, ne bileyim üç beş dolara üç beş ay idare edebilirler. E, Amerika gibi değil neticede oradaki sistemler. Şimdi böyle bir alan içerisinde biz e, sürprizle karşılaşmazsak biraz daha bu kriz uzar gibi, etkileri e, ne olur cebimize kadar da yansır.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Nezaket gösterdiniz, programımıza katıldınız. Ee, önümüzdeki zamanlarda tekrar görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İyi günler dilerim.
Ana T V'de canlı yayın programında bugün Rusya ve Ukrayna gerilimini değerlendirdik. Ee, kıymetli hocamız Gürsel Tokmakoğlu, eski Hava Kuvvetleri İstihbarat Daire Başkanı, önemli bilgiler verdi bize. Bir başka canlı yayında buluşmak üzere. Şimdilik iyi akşamlar.